Selam arkadaşlar, yeni bir P U B G bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Abi şuradan güzel bir vuruş yapmak niyetim vardı ama tamam, tabii ki de bu sadece bir niyet yani, başka bir şey değil. Abi burada olabildiğince sabırlı oynamayı deneyeceğim bugün. Arkadaşlar. Olduğu kadar. Ya. Şimdi şuraya şöyle çarptırsam bence bir kill alırım ya. Hadi yan. Güzel. Kanka artık hani öyle de bilirsin. Öldü lan. Vallahi öldü. Karşı taraf da dolu. Sen bir git kanka. Bak adam. Adamı gördüm de. Tamam, bir tane daha eksilttik. Böyle yarım yarım abi gideceğiz ya. E mermi de bitti. Aha. Abi mermiden ziyade şu an bir dakika. Abi mecbur. Aha adam indi lan çatıya. Allah. Abi şurada bir cam basacağım. Bir saniye. Abi şurada güzel şeyler dönüyor da bir tanesini aldık hiç yoktan. O da iyidir. Abi hadi bir tane ver abi kancayı. Yok. Kancayı verse var ya ben neler yapacağım da. Aha. Çok yakın sağda bir ses var. Abi adamın teki önünde ya. Sağa sola her yere gidiyor maşallah. Kanka. Sen de gel. Teşekkür ediyorum bu arada killer için. Tamam. Kaçırdım. Bu da sağ tarafa geçti ya. Bir dakika. Mermi sayılarımız. Aha. Kanka. Hadi be. Hadi be. Tamam. Alacaklarımızı her türlü aldık abi. Şimdi. Lan demin görünüyordun ya. Demin görünüyordun. Orada şu an bayağı bir şeyler dönüyor ha.
Şimdi oğlum burada bayağı bir şeyler yaşanıyor arkadaşlar. O gitsin. Hadi be. Kardeşim. Sen gel. Bunu konuşturacağız ya bugün burada. Haydi ulan bunlar çok şey. Bak bir ileri iki geri gidiyor. Beni de şaşırtıyor ya. Tamam. Vurduğumuz gidiyor abi. Aha bot. üç gün vuramam onu. Onu üç gün vuramam ben. Ya. Oğlum. Çek lan bottan elini. <laughs> Abi. Hadi ya hadi ya. O kaldırmaya gidecek. Ben zaten buradan seni vursam var ya. Kral olurum kral. Tamamdır. Lan. Buradan sıkan kim abi peki? Bak. Gerilmeye başladım şimdi. Görmem lazım abi. Görmediğim rakip her zaman sıkıntı ya. Bir dakika. Burada da pek bir hareketlilik göremedim açıkçası. Yok abi burada değiller. Burada değiller. O zaman biz devam edelim ya. Artık denk gelene kadar. Yol boyu devam. on iki kill aldık. A V M'miz var. Gerçi A V M'nin çok bir şeyi de kalmadı. Bir dakika. Ne oluyor lan orada orada? Abi. Hayır hayır öyle bir şey yok. Bunlar buraya gelmiş herhalde ya o zaman. Değil mi? Yalnız bunlar ilk vurduğum ekipse kalabalık olacaklar ha. Bir de görebilsek keşke. Problem de kalmayacak. Yok abi. Aha. Onu tut. Abi oynayacağım da. Bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika. Abi.
Bir dakika. Bas şunu, bas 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 çabuk bas. Bas bas bas. Diğeri gelecek. Orada gördüğüm kafa mı? Aynen. Lan. Bu ne abi o zaman? O da farklı bir takım herhalde. Arkamda ses aldım ben. Bu arada net aldım yani. Neyin sesiydi o ya? Ulan botmuş ya. Ulan var ya ne Yusuf Yusuf attım ha şurada ya. Tamam, zaten çok fazla bir şeylerin olmasını beklemiyordum. Biz hemen gidelim arkadaşlar. Alacağımızı aldık. Abi Galata'yı alan ekip o tarafı... Lan lan lan. Lan. İki baygın. Abi şunları bir alayım. Adamların ruhu duymuyor. Buraya kadar geldik ama. Ne sallıyordunuz? Abi şurada biri yok değil mi? Tamam. Bunlar nereye sallıyordu gerçekten bilmiyorum ya. Bu taraflara bakıyorlardı. Bunlar bir gelsin abi. Bunlara bir sıkmayalım da. Aynen bir gelsinler. Tamam. Abi bir dakika. Allah. Abi. Arkadan sıkanlar da olayı değiştirdi. Şu an bambaşka bir hal aldı. Yok abi, on dört saniyem vardı dedim öleyim. Gerçek anlamda hiçbir şey yapamazdım burada. Kaç takım geldi öyle ya? Harbiden kaç takım geldi öyle? Orada inanılmaz şeyler oldu. Ben vurduğum adamların lootuna inmek zorundayım şu an. Vallahi arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim, temiz.
Kardeşim. Ne yaptın? Ulan senin ne işin var burada? Kaç dakika olmuş? Ver bakalım, ver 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 ver. Bu kanca o kadar iyi oldu ki şu an. Gel bakalım. Tamam, iyi oldu. İyi oldu abi. A V M var da bundaki A V M bendeki ile aynı. Ne oluyor lan? Şunları at. Ee, A V M'yi almayacağım. Gerçi beş mermili A V M iş yapabilir ya. Alayım abi. Alalım. İnanıyorum ha, o beş mermiyle bir şeyler yapacağız. dört mermiymiş, beş de değil. Aha. İlk ateş geldi. Abi oynayacağım ya. Oraya oynayacağım. Kill kaçırmamak için, win değil de kill kaçırmamak için oynayacağım. İlk önce şu drop'a bir bakayım. Bir dakika bir dakika geldim. Abi. Ben geldim. İş bitti ya. Kaldı iki kişi. O da takım arkadaşını kaldırıyordu. Ya beleşe konduk arkadaşlar. Kill alalım diye geldik buralara. Yok. Hadi abi yapabilirsin. Abi yok, yoksa şu kulübede falan mı diyeceğim ya. Atalım. Belli olmaz. Abi o kulübenin kapısı demin kapalıydı. <clears throat> Kardeşim. Bitiyor bitiyor arkadaşlar. Hadi be. Hadi be. İsime baksana zaten, ne bekliyorsunuz ki yani. Adam, ben adamı dağda bayırda ararken adam kulübenin içindeymiş ya. Arkadaşlar hasarlara geçmeden önce lütfen ama lütfen like atmayı unutmayın ya. Like'lar çok önemli. Çok düşük like sayılarımız. Biz onu bence toparlarız. Çok iyi toparlarız hem de. yirmi üç kill, üç bin üç yüzlük hasar. Beni buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı ve bildirimleri tüm yapmayı unutmayın. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.